Dün gece başımı yastığa koydum, şükrettim varlığı, dertlerim çarelendi. Ömrüm ömrüm kadar oldu. Beklendi, özlendi, geldi ruhum. Eksik ne varsa koydum yerine, sana bir
Valilik Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürü ve Sayın Valimiz Salih Ayhan Bey'in talimatı ve onun öngörmesiyle ve Bir Elde Sen Uzat Gönüllü Yardım Hareketi Sivil Toplum Kuruluşu'yla birlikte bu güzel ortamı hazırladık. Şunu samimiyetle söylüyorum ki gençler zaman zaman anne ve babalarının razı olmadığı bir takım işlere girişebilirler. Bu Türk toplumunda devamlı olan hadiseler. Ama biz büyüklere düşen görev bu durumlarda devreye girip kız tarafıyla oğlan tarafıyla görüşerek bunu en güzel şekilde halletmek gerekir diye düşündük ve bu anlamda da gerek valilik, valilikteki yetkili arkadaşlarımız gerekse bizler hem kızımızın anne babası hem de oğlumuzun anne babasına görüşerek mutlu bir sona, yani bu aşamaya geldik.
Biz birbirimizi çok seviyorduk abi. Biz nişan yaptılar. Sonra bu eşim cezaevine girdi. Bu cezaevinden çıktıktan sonra bizi ayırdılar. Annesi beni istemedi. Nişanımız falan atıldı. Sonra bu intihar etti. Tekrar geri birleştik. Sonra ayrı eve çıktık. Evimiz yandı. Sokakta kaldık. on beş yirmi gün parklarda sabahladık. Sonra dayanamadık. Beraber intihar etmeye çalıştık. Sonra sosyal yardımlaşma bizi çağırdı. Biz gittik, konuştuk. Düğünümüzü yaptılar, nikahımızı kıydılar, evimizi tutup eşyamızı verdiler. Allah devletten razı olsun.
Aile ne dedi sonra?
Benim ailem diyordu, olan taraf yanaşmadığı sürece ben zorla kızımı veremem diyordu. Sonra Ahmet Özaydın eşimin arkadaşıyla konuşunca, annesiyle babasıyla, onlar da olumlu cevap verince düğünümüz de bu şekilde oldu.
Mutlu musunuz? Nasıl? Güzel geçiyor mu?
Hepsini anladım. Mutluyuz. Çok mutluyuz.
Kimler geldi düğüne?
Annem geldi. Abilerim geldi. Halam geldi. Tamam.
Hepsi burada.
Hepsi burada.
Yardımlaşma da galiba yardım etmiş. Düğününüzü yapmış.
Evet.
Ondan biraz bahsedebilir miyiz?
Sosyal yardımlaşmaya gittik. Bizi çağırdılar. Gittik. Dedi evinizi tutun, eşyanızı vereceğiz dediler. Biz de cezaevi TOKİ'den evimizi tuttuk. Eşyamızı getirdiler. Ondan sonra elektriğimizi suyumuzu açtırmak için bize para verdiler. Ondan sonra nikah parası verdiler. Ondan sonra bu hale geldik. Çok da mutluyuz.
Bugün de düğününüz var.
Evet, çok da mutluyuz.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi yaş pastamızı keseceğiz. Çiftimizi şöyle piste davet ediyoruz.
It's looking up tonight. Get you out of my sight. Whoa, whoa.
Güzel bak.